İşte gösteren oldu da şey yapmıyor. Allah şunu bardağı elini.
Şi gitmiyor daha öteye gitmiyor.
Sen boş oldu.
Ne?
Daha öteye gitmiyor.
Siz mi içeceksiniz? İçin hadi.
Ya ver oğlanın bardağını ikide bir eline alıyor ya.
Yok yok sen iç o.
Ver sen şunu. Ya içme zaten yok ya Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
La iyisin ne var?
Hadi sağ olun amca.
Ne bu hastalıklar ya?
Lan ya.
Yarasın. Ver ben çekeyim ver.
Ama buzu da içtiler.
Kamerayı bana ver lan. Ben çekeyim ver. Nereye çekiyorsun lan?
Nereye çekiyorsun?
Amcamı çekiyorum.
Bu, bu tarafı çeksene.
Oy amcam.
Ya çek amcan, şişe elinde görmüyor mu? Johnny Walker lan bu.
Canım Walker'ım.
Johnny Walker çek. Çek kardeşim Johnny Walker.
Oy Allah'ım ya.
Am kamera çekiyorum amca, fotoğraf çekmiyorum.
La ver bana ver kamerayı.
Şunları bir çekeyim, dur kamerayı alayım da şu resimleri.
Kimi? Bir kamera almazsan
Ver ver.
Ya kendine resimlerini çekiyordu.
işimiz yaş. Evet onu ben tutayım da al sen.
Kameraya bu.
Ver lan.
Temelle kendini lan.
Ben de yerine koy dedim.
Şu küçük şu bizim vardı ya sudaki.
Benim cücükler cücükler bunlar oy.
Abi. Nerede o, hangisi cebimde?
Aha şunu da al baba.
Benim cücüğüm burada kalmış. Yakışıklı mı? Kızının resmini göster.
Kimi?
Temelin.
Temelimi. Temelimi bir gör bir yakışıklı.
Anan adını koymuş iyi yapmış. Ver
Vallahi iyi mi yaptı kötü mü yaptı bilmiyorum.
Ana adını koymak, baba adını koymak iyi değil ya ne ki.
Ne iyi değil o.
Niye iyi?
Oğlum taşıyacaksın.
Soğuyorsun, diyorsun.
Önemli olan taşımakta.
Ama Şadiye bazen kızıyorum ben.
Kime lan?
Aklıma dede geliyor işte.
Tamam ya, ye- yeter ya, ben buzu sevmiyorum amca, buzu iyi.
He? Öyle mi?
Yeter yeter ya.
Buzu sevmiyor mu?
Bu da Alişan'ın düğününde halay çekiyordu.
Mehmet. Alişan?
Bizim Alişan.
Hangisi?
Esra gibi.
Ha şu sarı.
İçilmiyor ya.
Alişan.
Güzel oldu ya.
Yandan da benim yanımda cücük havalı gibi çıkmış.
Handan. He.
He, evde Sibel çektiydi.
Güzel resimler.
Al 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 al. Johnny Walker'la çekelim ya. Boş ver.
O oradan ışıktan almıyor, şu yandan alacak.
Ya Mehmet niye?
Bağırma Kalender, Kalender abi. Bağırmadan yap şu işi ya.
Bak İlkay'ın ilkokul öğretmeni Betül Hanım buyurdu ilkokula. İlkokula girdi bu da İlkay.
Papyon takmış.
Ee, oyun vardı da.
Amca kaslarını bir göster, kaslarını.
La güzel bak güzel.
Nasıl bakayım ya?
He amca şu
Ne
Kaslarına
kaslarını bir göster,
bayağı
baksana böyle
Amca
kaslarını.
bak.
kaslarını bir göster.
çekilmiş bile. Manyak.
Dur hele Kalender abi hareket.
Ya şımarma dedim ya, deliler yapar öyle ya.
Bir daha yap bu hareketi, bir daha yap.
Bir tane yapsın ne diyeceksin?
O hareketi yap. Seninki de yenge bir iş ya.
Enteresan ya.
Ay ne kadar enteresan, gerçek söylüyorum bak.
Baksana Sevray.
<laughs> Bir de bu tarafa.
Aynı aynı, hiç eksik.
Adam çok güçlüydü ki.
Ama bu tarafın görünmüyor.
Hiç eksik.
Ora güzel görünüyor. Şurayı sıyır hele Servet. <laughs> Dur bir derin nefes alsın dur.
Servet'e diyor.
Bir de bak.
Bir derin nefes alsın.
Bir adam yiyor, bir içecek gider.
Ay Tarkan yerli ta, ne Tarzan yerli Tarzan.
Çekildiler. İki aydır sünnet
He. Şey yok mu şimdi? Aa, şey yapabiliriz.
Ne?
Memory card takabiliriz.
Bu da bayramın nikahında.
He. Onu bir kapat da çekek hadi bu şey şeyde
Çekildi.
Ama Hatice'ye mi?
izleyek.